Hemen altına bakalım. Ons altın ekranlara gelsin. iki aylık periyotta yaklaşık yüzde on bir dolar bazlı getiri sundu yatırımcısına. iki bin dokuz yüz kırk yedi dolar yukarıda görülen seviyeydi bu periyotta. iki bin altı yüz doların altına inmedi. Şu anda da iki bin dokuz yüz on dört dolarda işlemlere devam ediyor altının ons fiyatı ve grafik ekranlarda.
Uğur, iki bin yedi yüz doksan iki bin beş yüz otuz altı düzeltmesi, ardından sekiz ve on üç günlük hareketli ortalama, turkuaz hareketli ortalamaya dikkat et. Hiç altında kapanış vermeden namutana bir hamal edasıyla altını iki bin altı yüzlerden kaldırıp iki bin yedi yüz doksan iki bin beş yüz otuz altı çıkışının, bak maviyle belirginleştirdiğim altın oran iki bin dokuz yüz kırk yediye kadar getirip on gündür ne trendi kırıyorlar ne de iki bin dokuz yüz kırk yediyi geçiyorlar.
Üstünde.
Bu ne demek biliyor musun? Bu bir karar vereceğim demek. Ya ben iki bin dokuz yüz doksan üç bin on dörtlere doğru, hatta belki de üç bin yüz doksan dokuzlara doğru parabolik hareketimi şımarma evresine sokacağım diyor. Ya da diyor ki iki bin sekiz yüz doksan ikinin altında iki kapanış verirsem yaklaşık iki bin yedi yüzden beri başlattığım, iki bin altı yüzden beri başlattığım trendi kısa vade düzeltmeye sokacağım diyor. Dolayısıyla iki bin dokuz yüz kırk yedi iki bin sekiz yüz doksan iki bandı aşırı kontrollü bir şekilde takip edilmesi gereken bir bölge. Eğer pozisyonun varsan iki bin sekiz yüz doksan ikinin altıyla riski yönetebilirsin. Yeni bir maliyet yapmak isteyenler de iki bin dokuz yüz kırk yedi geçilip üstündeki oturmayı görmeli. Çünkü iki bin dokuz yüz, iki bin dokuz yüz kırk yedi geçilmeden sekiz yüz doksan iki kırılırsa altının onsunda iki bin yedi yüz doksan düzeltmesi tetiklenir.
Gram altına bakalım. üç bin dört yüz liranın üzerinde kalmaya devam ediyor gram altın. üç bin dört yüz on üç lira yatay bir performans var. Bugün üç bin dört yüz kırk dokuzda son iki aylık periyotta görülmüştü. Yaklaşık bir beş yüz lira gram altın yatırımcısı burada kar etti zirvesine göre.
Evet. Tıpkı tıpkı onstaki gibi yine turkuaza takip bak.
Son iki ayda.
Kaç burası? üç bin liradan beri parmağımla gösteriyorum. Uğur bak sekizi görüyor musun? Ne kadar güzel değil mi?
Çok güzel çalışmış.
Abi tertemiz ya. Kılçıksız. sekiz bana şunu diyor Selçuk. sekizin üstünde kaldıkça benle kal. sekizin altına inerse diyor ki düzelteceğim. Bak orta uzun vadeli düşüşten bahsetmiyoruz ama kısa vadeli bir düzeltme geliyor diyebiliriz. Hmm. Bu anlamda iki gündür sekiz günlük hareketli ortalama baskı alıyor. Dolayısıyla burada üç bin dört yüz yirmi bir üstüne ivedi bir şekilde geri dönmesi gerekir.
üç bin dört yüz on dörttü.
üç bin dört yüz yirmi birlerin üstüne ivedi bir şekilde geri dönmesi gerekir. üç bin dört yüz yirmi bir hatta bak maviyle kalınlaştırdığım üç bin dört yüz seksen dört geçmelidir ki şunu diyelim. Uğur, gram altında bir düzeltme beklentisi vardı ya, o bertaraf oldu. üç bin altı yüz elliye doğru yeni bir pik hareketine girişiyor diyelim. üç bin dört yüz yirmi bir, üç bin dört yüz seksen dört direnç bölgesi bu anlamda yeni maliyet yapmak isteyen yatırımcılar için dikkatli bir şekilde takip edilmelidir. Özellikle üç bin dört yüz yirmi birlerin altında birden fazla kapanış başlarsa, ki bugün daha ilk kez altına iniyoruz, onu uyaralım. O yüzden yarın çok önemli. Belki de üç bin üç yüz kırklara varabilecek şekilde, hatta belki de resimin genişinde üç bin iki yüz yetmişlere varabilecek şekilde tatlı bir geri çekilme olabilir. Peki bu geri çekilme bir fırsat olur mu? Orta ve uzun vadeli olabilir ama kısa vade üç bin dört yüz seksen dört geçilmeden de yeni bir trend kavramından bahsedemeyiz.
Evet.